Cumhuriyet Bayramı coşkusu bu sene Beylikdüzü'nde erken başladı. Beylikdüzü'nde Cumhuriyet Bayramı'nın 92. yıl dönümü nedeniyle çelenk koyma töreni yapıldı. Tören sonrasında Beylikdüzü Belediye Binası karşısında yer alan Çamlık alanda kutlama resepsiyonuna katılım yoğundu.
Bugün çok mutlu bir gün, kutlu bir gün. Beylikdüzü'nün bütün renkleri burada. Her kesimden insanımız burada. Beraber çelengimizi koyduk. Saygı duruşunda bulunduk. Bu vatanı bize bırakanlar için. Başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere hepsini rahmetle anıyoruz.
Cumhuriyetimizin 92. yıl dönümü. Beylikdüzü'nde yine Koruluk'ta gördüğünüz gibi çocuklarımız burada, gençlerimiz burada, Cumhuriyetimizin gençleri, gazilerimiz sağ olsunlar bize her zaman gururlandırıyorlar. Umuyorum her zaman Cumhuriyetimizi ilelebet büyük coşkularla kutlayacağız. Beylikdüzü Cumhuriyeti, Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun silah arkadaşlarını hissettirecek en güzel adımları atacak ilçe olacaktır. Bu bakımdan çok güzel bir gün yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin bize verdiği çok değerli mesajları taşımaya çalışıyoruz. Zaten esasen bayramı kutlamak öyle bir şey. Biz ne istiyoruz? Gelişmiş bir Türkiye istiyoruz. Herkesin herkese saygı duyduğu bir Türkiye istiyoruz. Adil bir ortam olsun istiyoruz. İnsanların mutlu olduğu, gelecek kaygısı yaşamadığı, çevresiyle bütün dünyayla dost, bir abi ülke konumunda olduğu bir cumhuriyet istiyoruz. Bunun için de çok çalışacağız. Şehirlerimiz uygar olsun, modern olsun. Dünyanın en fazla bahsedilen bilimsel çalışmaları, kültürel çalışmaları Türkiye'mizde olsun istiyoruz. Yani gelişmişliğin aslında bütün unsurlarının yaşandığı bir ülke istiyoruz. Bu bakımdan elbette bizim gibi yöneticilere, Türkiye'mizin şu anda görev alan bütün insanlarına çok büyük görev düşüyor. Umuyorum 92. yıl dönümü bugün itibariyle Türkiye'mize çok değerli mesajlar verecektir ve mutlaka toplumumuz da o anlamda gereken dersi alarak, daha çok çalışarak büyük mücadeleler vermiş hem Mustafa Kemal Atatürk'e, Ulu Önderimize, hem de silah arkadaşlarına, hem de geçmişimize, atamıza, dedemize ve buradaki çok değerli gazilerimize layık birer evlatlar, layık birer Cumhuriyet gençleri olacağımızı düşünüyorum. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Atamızın bu nitelikleriyle tarihsel süreci çok iyi okumasının sonucunda oluşturduğu ve kurduğu ve demokratik, laik, sosyal niteliklerle taçlandırdığı Cumhuriyetimiz böyle kurulmuştur. Bunun değerini çok iyi bilmek lazım. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin 92. kuruluş yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyorum.
Kıbrıs gazisiyim. Siirt Batman'dan gittim. Bu 90, 92. yılımızda büyük bir coşkuyla kutluyoruz Cumhuriyet Bayramımızı. Bize bu bayramı hediye eden, armağan eden, bizi Cumhuriyete kavuşturan en büyük gazimiz Atatürk'e çok şeyler borçluyuz. Onu saygıyla, sevgiyle anıyoruz.
Ben de sevgili gazi abilerimin yanına Kıbrıs'ta 2 yıl görev yapmış bir emekli kıdemli başçavuş olarak onların masasında bulunmak, onlara eşlik etmek istedim Cumhuriyet Bayramımızın kuruluş yıl dönümü münasebetiyle. Onlara saygı duyuyorum, hizmetleri için teşekkür ediyorum.